Üşüdün mü? Ama yanıyor, soba yanıyor güzel. Yanıyor kızım. Ay. Bel ağrıyor. Çok kötü anneciğim. Belim ağrıyor anne. Ne oluyor? Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Yaklaşık bir saat canlı yayınımız sürecektir. O yüzden canlı yayınımı paylaşmanızı rica ediyorum. Bir saat boyunca güzel geçsin istiyorum. Yani inşallah öyle olur. <laughs> Hiç sanmıyorum ama inşallah öyle olur. Değil mi kızım? Evet. Beni kız, şuna bakar mısınız ya? Ben kızımı ne yapayım? Ben yiyeyim mi ben bu kızım? Ne yapayım? Ağzını yüzünü yesem. Canlı yayına geldi benim kızım. Hoş geldin Mert canım benim. İyi misin? Nasılsın?
Zeynep abla.
Teşekkür ederim Damla.
Ne yapıyorsun?
Damla mı? Damba, dum, Dambadum. <laughs> Yanlış söyledim, kusura bakma. Seninki ne cins? Ne cins derken şey yani kaç yaşında?
Zeynep ablacığım benim şimdi birkaç işim var.
Şimdi öyle cins diye geçme, şey yapmayalım, ayırmayalım. Ben bu kedimi bir aylıktı. Bir aylıkken ben sokakta,
Tamam mı?
ay kurban olurum. Sokaktan aldım ben onu. Değil mi annem, hatırlıyor musun sen o günü? Hatırlamaz benim kızım. Kurban olduğum.
Adam ölebilirmiş. Ne kadar rahat söylüyorsun.
Evet evet. Russian Blue sanırım değil öyle. Ki bu kediyi nasıl atarsınız? Daha bir aylıktı. Avuç kadar. 2 ay, 3 ay onu sütle besledim. Biberon aldım. İşte bu yaşa getirdim. İlk defa burada söylüyorum ve şu an şokta. Yemin ediyorum bakışlarını görmelisiniz. Ben senin gerçek annen değilim kızım.
Şimdiki gibi yaşarım.
Seni evlatlık aldım güzel kızım. Evet, evlatlık aldım güzel kız.
Yaşayacağım artık.
Konuşuyor. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Vallahi bu arada Mert bak.
Gördün mü? Şeyli bu. Kurumalı mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Kendi kendine yanıyor. Sonra biraz bekliyor, tekrar sönüyor. 3 yaşında. 3 okuldan sahiplendileri. İnşallah. UFO UFO. Baksana yanında duruyor benim kızım. Yanacak onu bekliyor benim kızım. Bu büyük kurban olurum. Annenin yanına geleceksen gel. Ama orası daha senin için daha iyi ortam. Belli oluyorsun. Belki bir 3 kuruş atarlar sana. Orada dur. Dilen. Malum dilenciler çok. İnsanlar 3 kuruş fazla kazanayım diye buradaki YouTuber'lar hepsi değil ama yarısından çoğu yapmadığı tiyatro, yapmadığı şaklabanlık yok. Ya oyuncak sanıyor, atlıyor üstüne. O yüzden yanında duruyorum. O saçın başım hale bak ya. Kusura bakmayın. Dışarıdan geldim gerçi. Ben yani fön çektirmeyi sevmiyorum. Zaten malum bir fön 1500 lira. Ne yapayım ben çocuklara mama alıyorum. Yani 300 daha koyuyorum. 1800 liraya mama alıyorum. Niye vereyim ki? Yani saçım gayet de güzel. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bekliyorum. Hani bak canlı yayın açın diyorsunuz. Açıyoruz, kimse yok. Olmadı böyle. Ne güzel. Evet. Daha dileneceğiz. Yok ben dilenmem kızım. Ben o diğerleri gibi değilim değil mi kızım? Şimdi güzelliğe bak, kurban oldum sana.
Acilen yurt dışına çıkmamız gerekiyor. Tibet'in bu işleri yaptığını biliyorum.
Yani Mert ısıtıyor ama çok fatura gelir diyorlar. Bir arkadaş dedi ki çok dedi yakmamaya çalış çünkü faturası ağır olabilir dedi. O yüzden şu an saat 10, ondan sonra yakmaya çalışıyorum. Gündüzleri yakmıyorum. Gündüzleri soğuk olmuyor.
Ayrılmamız gerekiyor.
Çok soğuk olursa yakarım. Ne yapayım? Kuzum. Sen orada dur. Sen müşteri çekiyorsun. Sen orada ol. <laughs>
Elinde bir var.
Allah.
Aç kalacağım geri zekalı. Her zaman olacak.
Evet kızım otur. Güzel güzel otur. Bu da niye böyle ya? Böyle söndüğü zaman da tam sönüyor hiç. Yani bayağı bir zaman geçiyor adam. Öp anne, öp anne, öp anne. Annem kuzum. Nasıl gördünüz mü öptüğünü? Öp bakayım anne. Öp anne. Öp anne kuzum. Öp anne. Öp herkes görsün. Anne kurban olsun senin yüzüne. Anne de seni öpsün mü? Kurban.
Sen niye şimdi böyle plan yaptın? Nereye gidiyoruz diyorum, cevap bile vermiyorsun. Ya kimden kaçıyoruz?
Gerçekten mi? Daha mı iyi yani? Daha mı az? Ya yemin ediyorum. Ya ben çok sıkıldım artık ya. Şu bunu hesapla, şunu hesapla, marketi hesapla, pazarı hesapla, elektriği hesapla, doğalgaz. Ben bıktım ya. Böyle bir yaşamak olmaz ya. Vallahi böyle bir yaşamak olur mu? Onu hesapla, bunu hesapla. Ne yiyoruz, ne her şeyden kıs, oradan kıs. Bu nasıl bir hayattır arkadaş? Hayat değil ya bu. Vallahi hayat değil. Hoş geldin Seyhan abla. Geldi bizim ekip. Bu sefer erken gelmişsin. Sıçın. Ya bu kızım, kızım. Yakın durma. Ya salon da biraz büyük, ısınmıyor tam aslında. Ben doğalgazı yaktım Mert. 5 gün yaktım. Bana ne kadar geldi biliyor musunuz? 500 lira geldi yani. 495 lira para geldi. Yani 5 lira daha koy. 500. 5 gün yaktım, 500 lira fatura geldi. Kombiyi.
Yanında olman lazım. Ne yapacaksın? Parayı çarından sokak anahtarına kadar mı bırakacaksın yani?
Maalesef her şeyi hesaplıyoruz.
Babanız da buna inandı.
Ve bundan inanılmaz rahatsızım. Gerçekten çok rahatsızım. Yani yurt dışına çıkabilme bir imkanım olsa giderim. Vallahi billahi giderim. Hiç durmam. Yaşayamıyorum ya. Yani yaşayamıyorum yani. Bu hayat değil. Bir aldığımızı bir daha alamıyoruz, yiyemiyoruz, istediğimiz şeyi alamıyoruz. Yani yalan mı?
Babam yeni tanıştığı birine neden inansın ki?
Vallahi billahi. İyi geceler, hoş geldiniz.
Eğer ben kombiyi yaksaydım 5 günün ardından şu an 3000 lira fatura ödeyecektim. Ama ne yaptım? Hemen kombiyi kapattım. Çünkü böyle bir petek baktım böyle bayağı bir fena yanıyor. Dedim ki dur. En iyisi dedim sen bu yanıyor ama ay başında sen yanacaksın <laughs> dedim. Ne yaptım? Söndürdüm. UFO'yu aldım işte. Arkadaştan ödünç aldım. İstemez herhalde. Bu kışı geçiririm diye düşünüyorum.
Niye sürprizini merak ettim.
Kombi de bu.
Çocuk da işe yaramadı. Bana sürprizini haber vermiş. Kaçmış. Ha? Evet. İyi yapmış. Kendi yaptıklarını görünce ben bir kadın el kaldım. Kaçarken çocuklarını da alıp gitmiş. Çocuklarını da mı almış? Önemli değil. Dünyanın öbür ucunda kızın gözüm orada. Kaçamayacak.
Şireye bakın.
Şimdi çocuklarımla konuşup buraya gelip polise gerçeği anlatacağım. Serhat. Serhat bir bitindin oğlum, bittin be. Bak en azından şu Demet'in durumu arkadan bir şey yapma. Sadece sus. Sadece sus.
Benim kızım. Isınsın bunlar, ısınsın. Ben aslında yani bir şekilde kalın giyinirim, çorap giyerim. Bir şekilde kendime şey yaparım ama bunlara ben kıyamıyorum. Kaldı ki şimdi olaylar benim canımı sıkan bir şeyler oldu. Şimdi söylemek istemiyorum ama yani bunlar burada da olmayacak yani. O ev arkadaşım daha gelmedi. O geldiği zaman bunları maalesef istemiyor. Diyor ki şeye, balkona koyacağız. Ya bir haftadan beri kolum uyuşuyor. Yani böyle düşünmekten stres yaptım. Çok fena. Kolum buradan başlıyor ta buraya kadar. Bir haftadan beri stres yaptım galiba. Yani ne bileyim.
Tamam, ben ilgileneceğim.
Ya gerçekten yokluk böyle bir şey. Yani insanlara benim en korktuğum şey bir kulun bir kula muhtaç olması. Allah kimseyi muhtaç etmesin. Kesinlikle yani ben mecbur kaldım yani. Vallahi mecbur kaldım. Yoksa ben yıllardan beri yalnızım. Yıllardan beri yalnız yaşamayı seven insanım ama bu sefer mecbur kaldım.
Ay yoksa tekrar
Yani yaptığım birkaç hata yüzünden kendimi de yakmış oldum. Maalesef.
Ne istiyorsun şu an?
Kendi hayatımı da, yani bu hayat değil ki. Gerçekten değil. Diyorum ya, bir eviniz varsa hiç sakın evinizi falan satmayın. Sakın aç kalın, açıkta kalın ama evinizi satmayın. Kirada kalmak gibi, kirada olmak kadar daha kötü bir şey ben yaşamadım. Komşusu ayrı dert, yan komşusu ayrı dert, karşı komşusu ayrı dert. Bunlar var ya, sanki böyle hepsi neyse.
Saklayacağım.
Yani öyle böyle değil.
Tekrar
Hoş geldiniz yeni gelenler. Leyla adı güzel değil mi?
Ben geliyorum hemen.
Ben <laughs> okumaz mıyım? Leyla Hanım hoş geldiniz. Yani ben bir şey anlatırken ben kendimi kaybediyorum. Kusura bakmayın. İsimlerinizi beni takip edenler bilir. Kesinlikle ben bir şey anlatırken artık dalar giderim. Orada yani beni dinleyen, bana gelenler ne düşünür düşünmem. Bu da benim ayıbım olsun. Teşekkür ederim Leyla Hanım. Görünüm puslu. Çok mu ya? Çok puslu.
Senin ne işin var burada? Cihan Bey'e kargo gelmiş de onu bıraktım.
Acaba niye öyle?
Bunun için odaya giremez.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Ben canlı yayın açmayı sevmiyorum açıkçası. Leyla Hanım bugün dedi ki canlı yayın neden açmıyorsun? Sonra düşündüm. Değil mi? En son 2 hafta önce açmıştım. Bir saat kadar açmıştım, evet. Dedim ki biz Leyla Hanım'ı kırmayalım. Bir saat dedim bir canlı yayın açalım.
Gerçekten mi? Sulu boya mı? Bakın nasıl şey yapacağım ben bunu ya? O zaman bekleyin, odaya geçeyim. Gel kızım gidelim. Şimdi kapatayım. Odaya gideceğim. Şuraya gel. Gel kızım. Hadi gidiyoruz. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kurban oldum. Odaya gidelim hadi. Gel annem. Hadi. Hadi gel kızım. Hadi anne gidiyor. Hadi gel. Kızım gelsene. Şira. Hadi gidiyoruz. Gel. Gel annem gel, burası daha sıcak. Soğuk burası. Dondum ben. Gel kuzum hadi. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Ben gidiyorum, hadi gel. Hadi gel kızım. Allah'ım ya. Allah. Ay rezil oldum. Burada biraz daha sıcak, biraz daha güzel. Evet. Şu an nasıl? 10 puan diyor. İyi mi oldu? Şira gel. Gel kızım. Şimdi çağır. Yani çağırmasan gelmez. Bazen işte böyle yapıyor. Çok mu kötü? Ha bu benim elimde değil o zaman ya. Ben ne yapabilirim? O zaman kapatıp açacağım tekrar. Ya niye böyle oluyor ya?